Efendim İDEF iki bin on beşte askeri mutfak üretiminde, yanlış duymadınız, askeri mutfak üretiminde önemli bir ihracatçı olan Öztiryakiler de yerini aldı. İtalyan ve Amerikan ordularının mobil mutfaklarını üreten Yusuf Öztiryaki hedeflerini Bloomberg H T'ye anlattı.
on ikinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF, bölgesinde en büyük, dünyada ise ilk beş savunma sanayi fuarı arasında yer alıyor.
Organizasyon mükemmel. Ee, giderek büyüyoruz bu organizasyonda. on ikinci senemiz oldu. Ee, Türkiye'de oluyor bu. Savunma sanayi büyüyor Türkiye'de ki buna çok büyük ihtiyacımız var. Eğer ordumuzun kullandığı malzemeleri, silahı, arabayı, helikopteri, mutfağını yapmazsak işte zaman zaman bunun acısını çekiyoruz. Ambargo diyorlar, yollamıyorlar. Kıbrıs'ta bunu yaşadık. Güneydoğu'da yaşadık. Bu silahları orada kullanamazsın gibi. Ee, onun için e, çok önemli bir sektör, savunma sanayi sektörü. Biz rahmetli babamızdan bugüne altmış senedir ordunun e, kapkacağını hep temin ettik. Son on senedir de elektrikli, gazlı, mobil cihaz üretiyoruz.
Mutfak ekipmanları sektöründe Türkiye'nin ilk imalatçı firmalarından biri olan Öztiryakiler, bin dokuz yüz elli sekiz yılında üretime başladı. Kuruluşunun ilk dönemlerinde elli metrekarelik bir atölyede imalat yapan Öztiryakiler, bugün yüz otuz bin metrekare kapalı üretim alanında bin üç yüz çalışanıyla hizmet veriyor. Endüstriyel mutfağın dışında mobil askeri ürünler alanında hızlı bir büyüme yakaladıklarını vurgulayan Yusuf Öztiryaki, İtalyan ve Amerikan ordularının mobil mutfaklarını ürettiklerini belirtiyor.
Endüstriyel mutfak üreten Öztiryakiler on senedir de askeri ürünler, mobil ürünler, konteyner ürünler üretiyoruz. Ve çok önem veriyoruz. Ülkeye döviz kazandırıyoruz. Askeri ürünlerde, mobil ürünlerde bu hem dingilli hem konteyner ürünlerde de hem ordumuza hem dünya ordularına on iki ülkeye ihracat yapıyoruz. Amerika dahil bunun içine. Ve bu her gün artıyor. Ee, her gün de biz kapasitemizi arttırmak gayretindeyiz. Amerika dünyanın her yerinde asker besliyor. Verdiğimiz, bizden aldığı ürünleri Amerika'ya götürmüyor. Afganistan'a götürüyor, Irak'a götürüyor, Afrika'ya götürüyor. Askerlerin olduğu kamplara götürüyor. Oralarda kullanıyorlar. Endüstriyel mutfakta yüz on beş ülkeye ihracat yapıyoruz.
Yusuf Öztiryaki, Ar-Ge'ye aktardığımız ciddi kaynak sayesinde dört bin ürün çeşidine ulaştık. Bu da bize başarıyı getirdi diyor.
Devletin Ar-Ge teşvikleri içinde eğer otuz kişilik bir Ar-Ge ekibiniz varsa ve bu otuz kişilik ekibi Ar-Ge bölümünü bir Belli bir mekanda fabrikanız için ayırırsanız ciddi teşvikleri var. Onun müracaatını yaptık. Belki bir ilk olacak. otuz kişilik bir Ar-Ge kuruluşumuz olacak. İnovasyon denen hikayeyi biz senelerdir yapıyoruz. kırk senedir yapıyoruz. Tencere tavadan başladık. dört bin çeşit ürün yapıyoruz.
Yusuf Öztiryaki bin üç yüz kişiye istihdam sağladıklarını kaydetti.
iki bin on dörtte yüzde kırk büyüdük. bin iki yüz küsur işçimiz var. Her sene üretimi katlamamıza rağmen teknolojiyi büyüterek, tekniği kullanarak on kişinin yaptığı işi şu an iki kişiye, üç kişiye yaptırmaya çalışıyoruz. Eski teknoloji olsa belki iki bin kişi olurduk. Ama şimdi yoğun teknoloji kullanıyoruz. Hedef şu anki kapasiteyi ikiye katlamak. Şimdi çift vardiyaya geçmeye başlıyoruz. Ar-Ge'ye verdiğimiz önemle, kaliteye verdiğimiz önemle, müşteri memnuniyetiyle, iyi diyalogla, fuarlara katılmakla bunları sağlarsanız zaten müşteri geliyor.
Turquality sertifikasına sahip olduklarını belirten Yusuf Öztiryaki, beş kıtada yüz on beş ülkeye ihracat yaptıklarını söylüyor.
Bu ülkeyi zaten bizim gibi sanayiciler kalkındırıyor. Bizim gibi heyecan duyan insanlar kalkındırıyor. Ben e, savunma sanayindeki firmaların hepsini tanıyorum. Her fuarda oturup konuşuyoruz. Bizim heyecanımız yerinde. Biz çalışkan bir ülkeyiz. Çalışkan insanlarımız var. Müteşebbis çok fazla bizde. Heyecanlı Türk insanı çok fazla. Çılgın Türkler çok. Onlar ülkeyi kurtaracak. Çılgın Türklerimiz var, hamdolsun.
Ee, tabii bu sektör içinde çok ciddi bir yatırım, yeni bir yatırım, yeni bir iş alanı.
Evet, endüstriyel mutfak üretiminde e, Türkiye'nin en eski e, firmalardan bir tanesi olan Öztiryakiler, e, askeri mutfak üretiminde de sektörün lideri olarak e, Türk ekonomisine hizmet vermeye devam ediyor. Yusuf Bey e, hala e, bir sanayi çınarı gibi sektör firmasının başında çocuklarıyla, yeğenleriyle beraber e, gerçekten önemli ihracat yapıyorlar Sami. E, İtalyan ve özellikle Amerikan ordusu her firmadan satın almaz e, ürünlerini. Bunlar çok ciddi e, altyapı hazırlıkları gerekiyor. Ciddi test aşamalarından geçiyorlar.
Zaten yeni olan da bu, esas tecrübe çok köklü ama bu tecrübeyi yurt dışında bu defa katma değere dönüştürmek önemli.
Evet, yani o ordulara mal satmak önemli. Bunun altyapısını hazırlamışlar teknoloji olarak, Ar-Ge olarak. Şu anda elli metrekarelik bir atölyede başlayan yolculuk Sami bugün yüz otuz bin metrekare kapalı alanda bin üç yüz çalışanıyla devam ediyor ve ihracatıyla Türk ekonomisine ciddi kaynak sağlıyorlar. Umarım yeni yatırımlarıyla beraber bin üç yüz çalışanı iki bin beş yüze çıkaracağız diyor Yusuf Bey. Biz Türkiye'nin gizli kahramanları izliyorlar, çılgın Türkler izliyorlar. Çılgın Türklerin yolu açık olsun diyorum.
O zaman biz de enerjileri bol olsun.